İsrail'in orta kesimlerinde yer alan Tel Aviv kentinin kalabalık bir bölgesinde Cuma günü Çinli öğrenciler ve akademisyenler tarafından düzenlenen bir egzotik sokak konserinin cazibesine kapılan birçok kent sakini durup müziğin tadını çıkardı. Konser repertuarında yer alan Guzheng, pipa ve flütle çalınan ve evlerde seslendirilen birçok geleneksel Çin müzik parçası seyircilerden sık sık alkış aldı. Çin kültürünün cazibesine kapılan bazı İsrailliler hemen orada Guzheng ve pipa çalmayı öğrenmeye çalıştı. Şu anda Tel Aviv, Hayfa ve Rehovot gibi kentlere dağılmış İsrail Üniversite ve Bilimsel Araştırma Kurumlarında 600'ün üzerinde Çinli öğrenci ve akademisyen bulunuyor. Bu yıl Çin ile İsrail arasında diplomatik ilişkilerin kurulmasının 30. yıl dönümü, İsrail'deki Çinliler iki ülkenin halkları arasında alışveriş teşvik etmek üzere birçok kültürel alışveriş faaliyeti organize etti. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Tel Aviv'den bildiriyor.